Evet, başla. Şimdi ne demiştik? Bu programdaki en önemli fark aslında değişken kullanıyor olmamız. Tabii girdi de var ama girdinin dışında en önemli fark değişken kullanıyor olmamız. Çünkü biraz önceki programda, yani bölüm 1 örnek 1 Java'da bir değişken yoktu. Buradaki programda değişken var. Şimdi değişkenler bütün programların en önemli yapı taşları diyebiliriz. Değişkeni açıklamak çok kolay değil ilk defa programlama dili gören biri için. Ama temel olarak şöyle düşünebilirsiniz basitçe. Bilgisayarın bir şeyi bir şey tam anlamıyla yapabilmesi için mutlaka ya hafızada tutması gerekiyor ya da o anda o işi yapması gerekiyor. Dolayısıyla herhangi bir veri, herhangi bir şey üretiliyorsa, hesaplanıyorsa bu verinin ya o anda ekranda gösterilmesi lazım, biraz önceki system out println gibi, ya da bir yerde tutulması lazım. Eğer bir yerde tutulmazsa o andan sonra kullanılamıyor. Örneğin şöyle bir kod satırı program çalışır. Yani kullanıcıdan bir veri alıyorum ama bu veriyi hiçbir yerde saklamıyorum. Mümkün. Ama anlamı yok. Çünkü kullanıcıdan aldığım veriyi bir yerde saklamam lazım ki sonra onu toplayabileyim. Dolayısıyla hafızamız gibi düşünün bunu ki gerçekten de bilgisayar için hafızaya karşılık geliyor değişkenler. O bilgiyi hafızaya atıyoruz. Sonra kullanmak gerektiği zaman o hafızadan tutup çekip kullanıyoruz. Ben bunu koltuk benzetmesiyle de sıklıkla kullanıyorum. Yani her değişken aslında bir koltuğa karşılık geliyor. Siz bir bilgi gerektiği zaman o bilgiyi o koltuğa koyuyorsunuz, orada tutuyorsunuz. İhtiyacınız olduğu zaman gidip o koltuktan, kutudan da diyebilirsiniz, kutudan alıyorsunuz. İşte buna hafıza adı veriliyor. Bu hafızanın tutulduğu şeye de değişken deniyor. Birimine diyelim. Şimdi bu programda ne yapacağız? Şimdi değişken tabii değişkeni Kullanabiliriz, kullanıyoruz da. Ama hangi değişkenlere ihtiyacım var bunu da bilmem lazım. Genelde programı yazarken şu taktiğe gidiyoruz. Değişkenleri tanımlamıyoruz. Değişkenleri kullanıyoruz. Sonra onları yukarıda tanımlıyoruz. Örneğin bazı programlama dilleri, mesela Python gibi, değişken tanımlamaya ihtiyaç duymazlar. Değişken tanımlamadan program çalışır. E nasıl oluyor diyeceksiniz. Aslında değişken var ama size çaktırmıyor. Siz ona bu değişken var demiyorsunuz. O kendisi o değişkenleri on the fly, yani kullanıyorsunuz değişkenleri ama tanımlama diye bir şey yok. Java'da ise her kullandığınız değişkeni tanımlamanız gerekiyor. Yani o koltukların isimleri olmalı bir anlamda. Kim oturuyor o koltukta gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu programı düşünelim. Program ne yapacak? İki tane sayı alacak. Bunları toplayacak. Ekrana yazacak. Şimdi iki tane sayıyı toplamak için ne yapacağız? Şimdi bunu çok basitleştirmek için, yani nasıl yazacağımızı basitleştirmek için şöyle düşünün. Programın kendisi başka bir insan. Siz de programsınız. Şimdi size geliyor, bir sayı söylüyor. Şimdi size söylediği zaman siz unutuyorsunuz o sayıyı. Ne yapmanız lazım? O sayıyı bir kağıda yazmanız lazım. İşte o koltuk gibi düşünün. Dolayısıyla bir kağıt alıyorsunuz. O sayı söylüyor size 7. Onu bir kağıda yazıyorsunuz 7 diye. İşte o kağıdın kendisi bir değişken. Dolayısıyla number one dediğimiz şey o değişkene karşılık geliyor. Ama bir tane değişken değil, iki sayı toplayacak. O zaman bir kağıda daha ihtiyacımız var. Tamam, peki. O zaman bir sayı daha söylüyor. 8. Onu da yazıyorsunuz bir kağıda. Başka bir kağıt olmalı değil mi bu arada? Çünkü öbür kağıda yazarsanız üstüne 7 kaybolur. Bakın burada ikinci bir değişkene ihtiyaç olduğunu fark ediyoruz. Dolayısıyla number 2 dediğimiz şey ikinci değişken. Ona da ihtiyacımız olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu noktada iki değişkene ihtiyacımız olduğu ortada. Bunları tanımladık ve bunları okuyoruz kullanıcıdan. İşte nasıl? Number one eşittir input.nextInt. Kullanıcıdan aldığımız şeyi number one'a atıyoruz sol tarafa, değişkenin içine. Number two eşittir input.nextInt. Int saat aldığımız değişken değerini number two'nun içine koyuyoruz. Şimdi 7 ve 8 burada var. Şimdi toplama yapacağız. Peki toplama dediğimiz şey ne? Aslında bu matematikte. Number one artı number two. Peki bu sonuç ne olacak?
Eğer bunu hafızada tutmazsanız, yani bir yere yazmazsanız 7 artı 8'in sonucunu, o da uçup gidiyor. Biz her şeyi unutuyoruz. Böyle bir şey bilgisayar. O yüzden bunu da tutacak bir yer lazım. İşte o da üçüncü değişken. O da sum. Dolayısıyla sum'da da onu tutuyoruz ve number 1 artı number 2'ye sum'ı atıyoruz. Burada tabii şöyle çok da iyi olmayan taktikler yapabilirdiniz. Mesela number 1 eşittir number 1 artı number 2 diyebilirdiniz. Buraya da number 1 derdiniz, program çalışırdı. Dolayısıyla bu şunun gibi bir şey. 7 ve 8'i topladım. Sonra çıkan sonucu gittim number 1'ın sayfasına yazdım. Mümkün mü? Mümkün. Sonuçta bu şekilde bir değişkenden kâr edebiliriz. Ama kavramsal olarak bu kodu okuyan adam açısından siz yazıyorsunuz, problem yok. Ama başka biri bu kodu okuduğu zaman kafası karışacak. Yani ne yapmaya çalışıyor bu arkadaş? Number 1'la number 2'yu toplayıp number 1'a yazıyor. Hayda, number 1 ne işe yaradı o zaman? Falan gibi bir şeyler düşünebilir. Açıklayıcılık önemli bir şey. Yani her ne kadar siz bu programı bilgisayar için yazıyor olsanız, program doğru çalışıyor olsa da programın açıklayıcı olması da bunların dışında bir parametre. Çünkü dediğim gibi programlar hiçbir zaman bir programcı için yazılmaz. Diğer programcılar için yazılır. Dolayısıyla o programın açıklayıcı olması önemli. Tabii genelde atıyorum akademik dünyada bunlar sallanır. İşte kod yazılır, işte sonra Allah kerim öğrenci kodu yazar. Ondan sonra hocası çalıştıramaz, değiştiremez. Sonra yeni öğrenci gelir, o da bir daha yazar, o da bir daha yazar. Bu böyle gider bazı açılardan ama da böyle olmaması lazım. Ne olacak? Kodların açıklayıcı olması gerekiyor. Okey, tamam, toplamayı yaptık. Number 1 artı number 2'yu sum'a attık. Sonra bu hala koltukta. Şimdi buraya kadar işlemler yaptık. Ama mesela bu satır olmasa programı çalıştıralım. Kullanıcıda bir sayı girdik 5. Bir sayı girdik 12. Ve program bitti. E ama ne yaptı bu ya? Şimdi biz programcı şapkasıyla bunun toplama yaptığını biliyoruz. Ama kullanıcı şapkasıyla ne bilecek? <laughs> Ben iki tane sayı girdim. Adam ne yaptı? 5'in 12. üstünü de almış olabilir. Bir şeyler yaptı ama bilmiyorum ki. İşte onun için bizim ekrana sonucu da yazmamız lazım. İşte bu da böyle system out println sum diyerek bunu yazdık. Şimdi gelelim hangi kısma? Bu programın anlaşılabilirliğine. Şimdi programın kendisi burada kod olarak anlaşılabilir ama kullanıcı açısından böyle bir cursor yanıp sönüyor. Ne yapacağım ben burada arkadaş?
Ali mi yazacağım mesela? Ali yazsam ne olur? Hayda. Bakın, hiç daha önce görmediğimiz kırmızı şeyler çıktı. Neden bunlar çıktı? Çünkü program aslında Ali beklemiyor. Bir sayı bekliyor. Nereden bileceğiz Ali değil sayı girdiğini? Bilemeyeceğiz. İşte o yüzden kullanıcıya yardımcı olmamız lazım. Ne diyoruz? Biliyoruz ekrana bir şey yazmanın yolu. Nedir? System out println. Diyebiliriz ki enter a number. Bir sayı giriniz. Sonra enter second number. Bir sayı daha giriniz. Sonra the sum of gibi two numbers is diyebiliriz. Ve bunu da print yazarsak, buraya da bir boşluk yazarsak o zaman bakın şimdi ne olacak? Enter a number. Ha, bir sayı istiyor. O zaman 6. Enter a second number. Bir sayı istiyor, 12. The sum of two numbers is 18. Ha, bak program daha açıklayıcı oldu. İşte bunlar da aslında programa, dikkat ederseniz iki program da aslında aynı işi yapıyor. Ama bu program daha iyi bir program. Daha çok input veriyor kullanıcıya, daha iyi feedbackler veriyor. Dolayısıyla programlamamızın böyle olması daha mantıklı ve güzel. Okey. Böylece ikinci örneğimizi de yapmış olduk. Bu ikinci örnekte değişkenleri gördük. Onun dışında girdi nasıl alınacağını gördük. İşte girdi almak için scanner input'u kullanıyoruz. Bu satırı yazıyoruz. Sonra da input.nextInt'lerle istediğimiz kadar girdi alıyoruz. Şimdi bu programda iki girdiye ihtiyacımız var. Mesela 3 sayı toplamak isteseydik ne yapacaktık? O zaman bir sayı daha almamız gerekecekti. Ve onu da bir başka değişkende olan number 3'de tutmamız gerekecekti. Sonra gidip burada number 3'yi okumamız gerekecekti. Sonra da buradaki sum'a onu number 3'yi eklememiz gerekecekti falan filan. Bu bir ödev olsun size. Siz kafanıza göre bunu yapın. Okey. Dolayısıyla bu örnekte böylece bitmiş oluyor. Şimdi gelelim biraz teorik açıklamalara. Yani kod yazmayacağız ama bazı şeyleri açıklayacağız. Şimdi bunlardan birincisi, burada yaptığımız bazı şeyleri açacağız. Bir değişken tanımlamayı açacağız. Şimdi değişken tanımladığımız zaman burada mesela 4 tane değişken var. Input, onun kendisi de bir değişken. Number 1, number 2 ve sum. Bunlar birer değişken. Toplam 4 değişken var. Bir değişken tanımlarken önce değişkenin tipi yazılır. Değişken tipleri integer olabilir. Tam sayı, int kısaltması.
Reel sayı olabilir. Kısaltılması floating number, float. Bool değişkeni olabilir. Boolean. Bu evet veya hayır, true, false, doğru yanlış değeri alan bir değişken tipi olabilir. Bunlar temel değişken tipleri. Başka değişken tipleri de var. Bunların biraz daha varyantları ama bunlar bize genelde yetiyor. Peki değişkenin ismi ne olacak? Her isim verebilir miyiz? Mesela değişkenimizin ismi böyle bir şey olabilir mi? Evet. Normalde aslında olmuyor ama Java'nın son versiyonlarında artık ona da izin veriyor. Ama normal şartlar altında Türkçe karakterler olmuyor. Onun dışında değişkenin içinde rakam olabiliyor. Zaten number one'da var. Ama ilki rakam olamıyor. Yani dolayısıyla bir number yazamıyorsun. Dolayısıyla ilk harfi diyelim biz ona. İlk karakteri aslında rakam olamıyor. Onun dışında Java'da çok kullanılmıyor ama C gibi dillerde kullanılıyor. Alt çizgi kullanılabiliyor. Sum of two numbers gibi bir değişken ismi kullanabiliyorsun. Bu daha çok C dilinde birden çok kelimeli değişken kullanıldığı zaman yapılıyor. Java'da ise bunun yerine şu stil tercih ediliyor. Yani değişken isimleriniz birden çok kelimeden oluşuyorsa bir kere onları boşluklu yazamıyorsunuz. O önemli. Çünkü boşluk yazdığınız zaman anlamıyor. Boşluk bir boşluk demek. Aynı kelime gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bunların bitişik yazılması lazım. Bu bitişik yazılan kelimelerde de okunaklılık kolaylığı açısından biraz önce gösterdiğim alt çizgi taktiği var. Ama bu daha çok C ve C++ gibi dillerde kullanılıyor. Java dilinde ise her birinci isim hariç diğer kelimelerin baş harfleri büyük oluyor. Dolayısıyla sum of two numbers'ı böyle yazıyoruz. Şöyle yazmıyoruz. Onun dışında değişken isimleri case sensitive. Ne demek case sensitive? Büyük harfe duyarlı. Yani sum adlı değişken de sum adlı değişken farklı değişkenler. Bu sebepten bundan mümkün mertebe kaçınıyoruz. Yani standartları oturtuyoruz. Zaten biraz önce bahsettik. Büyük, hepsi küçük harf olsun. Bu şart değil bu arada. Yapmak zorunda değilsiniz. Ama bu standartlar sizin kodunuzun okunabilirliğini arttırıyor. Dedim ya hep başka bilgisayarcılar bu kodları okuyor diye. Dolayısıyla bütün harfler küçük olsun. Eğer ikinci kelime, üçüncü kelime varsa aynı değişken isminde onların baş harfleri büyük olsun. İşte içinde rakam olabilir. Genelde çok tercih etmiyoruz. Gibi gibi.
Bunların dışında bunlar değişken tanımlamanın kuralları. Sınıf adı da aslında bir değişken. Dolayısıyla bölüm 1 örnek 1'de bir değişken ismi ama değişken tipi aslında. Onun baş harfini büyük yapıyoruz. Diğer bütün kurallar aynı. Dikkat ederseniz ne yaptık? Bölüm 1 dedik. Örneği büyük harf yazdık. O'sunu. Sonra da 2 yazdık. Dolayısıyla aynı kurallar onun için de geçerli. Bu arada bu kurallar, biraz önce söylediğim kurallar, zaten bir daha tekrarlıyorum, must değil. Ama öyle yapmamız lazım ki herkes aynı stilde yazı yazarsa o zaman ne olur? Okunulurluk ortaya çıkar. Bunların dışında değişken tanımlarken değişkenlere bir değer verebiliriz. Yani bu değişkenlere bir değer atamak yerine buradaki gibi kafadan bir takım sayılar yazabiliriz. Mesela number 1 başlangıçta 3 olsun. Number 2 başlangıçta 5 olsun. Sum başlangıçta 7 olsun gibi ilk değerler atayabiliyoruz. Bunu tabii ihtiyaca bağlı. Örneğin genelde bir toplama yapılacaksa birçok değişkende sum adlı değişkenin ilk değerini 0 yaparız. Böylece 0'a eşitliyoruz ki üstüne eklemeler yapabilelim. Başka durumlar da var. İşte ilk değer genelde kritik. Bazı durumlarda ilk değer atamanız gerekiyor. İlk değer atamazsanız program çalışmıyor. Kırmızıyla hatayı gösteriyor size. O zaman siz anlıyorsunuz ki ilk değer atamam lazım. Şimdi bunları da geçiyoruz. Gelelim özel bir veri tipine. Sabitler. Şimdi programlarda değişkenler dışında sabit diye bir şey var. Şimdi sabit demek ne demek? Adından anlaşılacağı gibi program boyunca değeri değişmeyen şey demek. Şimdi değişken adı gereği değişen bir şey. Ama bir hafıza aslında. Sabit de aslında bir hafızada duruyor. Ama hiç değeri değişmiyor. Yani bir koltuk var, biri oraya oturuyor, hiç kalkmıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Niye böyle şeylere ihtiyaç var? Çünkü bir sebep, bazı şeyler sabit gerçekten. Örneğin bir çemberin alanını hesaplayacaksanız, şimdi o örneği yapacağız. Neye ihtiyacınız var? Pi sayısına ihtiyacınız var. Çünkü çemberin alanı nedir? Pi r karedir. Şimdi o örneği yapalım ve görelim sabit nasıl tanımlıyoruz. Bölüm 1, örnek 3 sınıfını tanımlıyoruz. Sonra args'ı koyduk. Şimdi bu programı yazarken kafamızda bir plan yapalım.
Sonra o planı programa geçirelim. Şimdi ne yapacağız? Düşündük. Biz bir dairenin alanını hesaplayacağız. Şimdi dairenin alanını hesaplamamız için ne lazım bize? Onu düşünelim. Programın girdisi ne olacak? Çıktısı ne olacak? Bir de logic'i ne olacak? Bizim ilk başta dersin özellikle en başlarında çoğu programımız bu şekilde 3 parçadan oluşacak. Girdi kısmı, logic kısmı, output kısmı. Girdi kısmında o programın ne ihtiyaç var ki bu hesap yapılabilsin? Onları kullanıcıdan alıyoruz ve scanner'la o işi ayarlıyoruz. Dolayısıyla girdi kısmı, bir dairenin alanı dediğimiz zaman dairenin formülü, alanının formülü neydi? Pi r kare. Yani benim bir dairenin alanını bulmam için pi'ye ihtiyacım var, bir de r'ye ihtiyacım var. Şimdi pi sabit. Sabitleri genelde sınıfın burasına yazıyoruz ve şu şekilde yazıyoruz. Final diyoruz. Double. Sabitlerin double bu arada değişebilir. Tam sayı sabitse tam sayı olacak. 3, 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6 olsun. Şimdi bakın bu değişken tanımlar gibi. Yani aslında şu final'ı silsek bu aslında bir değişken. Final, final adında anlaşılacağı gibi değeri değişemez demek. Dolayısıyla pi değişken değil sabit demek. Örneğin şuraya biz pi eşittir 4, 5 yazsak burada bakın otomatikman kırmızıya boyuyor. Diyor ki non-static field p cannot be referenced from a static context. Dolayısıyla bu pi değeri statik, değiştiremez diyor. Dolayısıyla bunu değiştiremez. Bunu değiştirmiyoruz. Şimdi gelelim pi'yi böyle tanımladık. Pi'ye ihtiyacımız var. Bir de neye ihtiyacımız var? Yarıçapa ihtiyacımız var. Bir kere o zaman yarıçapı hafızada tutacağız. Dolayısıyla yarıçapı tanımlayalım. Double radius. Değişkende tutacağız. Sonra bunu okumamız lazım. Girdi kısmında. O zaman diğer programdan kopyalarsak ne lazımdı? Input lazım. Bir de bu lazım. O zaman bunu yazalım. Yani scanner, gene bakın bunu yazmamız gerekiyor. Üstte o geldi. Input eşittir new scanner system. Bu sefer hepsini bir satırda yazıyorum. Yani aynı değişkene bir değer, hem değişkeni tanımlayıp hem de değişkene değer atamak gibi. Yani şu iki satırı bir satıra çevirdim. Kolaylık olsun diye.
Bunu ayarladık. Sonra da radius'u kullanıcıdan okuyacağız. Input dot, bu bir double olduğuna göre, bir reel sayı olduğuna göre bunu okumanın yolu next double. Biraz önceki örnekte tam sayı idi. Next int demiştik. Burada double olduğu için next double diyoruz. Next int de diyebilir miyiz? Diyebiliriz ama o zaman integer okuruz, double'a yazar. Çok da anlamlı değil. Şimdi girdi kısmı bitti. Dairenin yarıçapını aldık. Pi'yi de biliyoruz. Biz ne hesaplayacaktık? Alan. Ha, o zaman alanı da tanımlayalım. Alanı area diyelim. Tanımladık. Alanı hesaplamamız lazım. Ama hesapladıktan sonra ekrana yazacağız. Neyi yazacağız? Alanı. O zaman system out print line diyelim. Area. Alanı ekrana yazalım. Şimdi bakın, area'nın altını kırmızıyla çizdi. Neden? Çünkü area daha henüz hesaplamadı. Might not have been initialized diyor. Yani diyor ki sen daha alanı bir değer atamadın. Nasıl yazacaksın ekrana? Bir değer hesaplaman lazım. İşte logic de burada. Yani alanı hesaplamamız lazım. Hesaplayalım. Alan neydi? Pi r kareydi. Dolayısıyla pi r kare. Böyle mi yazacağız? Nasıl yazacağız r kareyi? Pi ile r nasıl çarpılacak? Aslında çarpma işlemine ihtiyacımız var. Şimdi çarpma işlemi değişik şekillerde gösteriliyor. Lise, ortaokulda nokta ile gösterilen var. X ile gösterilen var. Genelde lise, ilkokulda X ile gösteriliyor. Sonra yavaş yavaş noktaya geçiyor. Sonra kaybolup gidiyor. Burada kaybolması mümkün değil. Çünkü o komutu vermemiz lazım. Dolayısıyla burada onun için yıldız var. Yıldız çarpma anlamına geliyor. Sonra radius yazıyoruz. Sonra da radius yazıyoruz. Bakın, pi bu arada hala takıldı burada. Onu statik yapalım da kurtulalım. Final static double dedik. Ve bu şekilde pi r kareyi hesapladık. Bakın, pi çarpı radius çarpı radius. R kare diyemiyoruz. Radius kare deme şansımız yok. Onun için hazır fonksiyonlar var bu arada ama onlara sonra geleceğiz. Şimdilik her şeyi en açık şekilde yazmamız gerekiyor. Hatırlarsak bilgisayara bir şey anlatırken her şeyi çok açmamız gerekiyor. İşte burada da onu görüyoruz. Pi r kareyi bile yazamıyoruz. Pi çarpı radius çarpı radius yazmamız gerekiyor. Alanı da hesapladık. Ekrana da bunu bastık. Şimdi burada tabii birazcık daha şey yapabiliriz. Atıyorum sout deyip enter the radius of the circle diyebiliriz. Böylece kullanıcı çemberin yarıçapını girdiğini anlar. Sonra da gene bir system out print line'la area of the circle diyebiliriz. Ondan sonra da mesajı veririz. Şimdi programı çalıştıralım. Mesela en basit olarak 1 girelim alan radius'a. Pi r kareden r çarpı r 1 kere 1 1. Cevabım pi çıkması lazım. Yani 3 1 4 1 5 9 2 6. Evet, doğru. Burada aslında bir test yaptık. 2 yapsak ne olacak? Bakın programın davranışı değişiyor. 2 dersek 12.56 637 04 sonucunu görüyoruz. Dolayısıyla ne oldu? Biz bir sabiti gördük. Bu sabitin nasıl tanımlandığını gördük. Ve bu sabiti bir başka programımızın içinde kullanıyor olduk. Temel fikir de buydu. Okey. O zaman burada bence bitirelim. Sonra ki derste devam ederiz.